Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Arkadaşlar benim kanalım Burcu Bayat'a girin. Aa, orada çok güzel şeyler var. Kaptan Amerika ile Batman'i tanıttım. Dedim ki Kaptan Amerika'nın kalkanı bulursam yine size döneceğim.
arkadaşlar ben bilgisayardayım.
Telefonu bana bıraktı sonra. Buldum ve birazdan ben de videoyu geçeceğim. Ha, bakın şöyle benim kanalcılarım. Bunu izliyorsanız öbür videoyu izlemenize gerek yok. Şöyle arkasına takılabiliyor.
Arkadaşlar ben bilgisayardayım bu arada.
Sonra şöyle yanına takılabiliyor. Babam geldi. Oo! İşte şöyle yanına takılabiliyor. Şuraya da takılabiliyor. Bir de arkasına takılabiliyor. Ben şimdi arkasına kolay olduğu için şuradan
Arkadaşlar Hakan amcamda da.
şuradaki delik deliğe bir sürü delik var ama şuradaki delik daha iyi oluyor. Şu an deliğe taktım ve Kaptan Amerika hazır. Evet arkadaşlar, öbür videoda geçiyorum. Görüşürüz. Bir de bana telefonu bıraktı. Şimdi TikTok'a gireceğim ya da gizli gizli oyunlarını oynayacağım, çaktırma.